Gülcan Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Teşekkür ederiz, gayet iyiyiz. Gülcan Hanım, Alya Estetik ve Güzellik Merkezi olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmetler ve en önemlisi hizmet kalitesi. Bunların tamamından bahsedeceğiz. Fakat öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Gülcan Ferah kimdir? Ne kadar zamandır sektördesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii ki. İşletmemiz 10 yıldır faaliyette. Ben de hemen hemen 20 yıldır iş hayatım var. 20 yıllık bir iş tecrübem var.
Hı hı.
Bunun son 10 yılı güzellik üzerine, estetik üzerine çalışmalarım oldu. Hem yurt içi hem yurt dışı eğitimlerim oldu.
Hı hı.
Yani hem akademik olarak da eğitim aldım.
Evet.
Sonra bunu tabii ki faaliyetimize de sunduk.
Hı hı.
Böyle.
20 yıldır bu iş hayatının içindesiniz. 10 yıldır da Alya Estetik ve Güzel.
20 yıllık iş hayatım var. Son 10 yılı güzellik üzerine.
Güzellik üzerine Alya Estetik ve Güzellik Merkezi olarak şu anda da işletme sahibi olarak devam ediyorsunuz.
Evet. Doğru.
Peki efendim, işletme olarak gelen müşterilerinize, misafirlerinize burada nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Hangi alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
Hı hı.
Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki burada bir bayanın ihtiyacı olan hemen hemen her hizmet var.
Hı hı.
Yani biz burada cilt bakımlarından vücut bakımlarına, zayıflama hizmetlerine
Hı hı.
hepsini veriyoruz.
Evet.
Yani cildimizle ya da vücudumuzla ilgili barışık olmadığımız her olumsuzluğa çözümümüz var.
Hı hı. Evet. Yani hı hı.
Yani kilo problemi olabilir, bu ciltteki lekeler olabilir, sivilceler olabilir ya da cilt temizliği olabilir ya da anti-aging bakım ihtiyacı olabilir.
Evet.
Yani yaşlanmayı ya da yaş almayı ne kadar durdurabiliriz?
Hı hı. O kırışık giderici diye halk içerisinde bilinen, yani bir estetik ve güzellik merkezi olarak bir bayan, bir hanımefendi buraya geldiğinde A'dan Z'ye bütün hizmetleri alabiliyor.
Evet. Evet. Alabilir tabii ki.
Her alanda da tabii ki uzman çalışanlarınızla birlikte bu hizmeti sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Sizlerle beraber kaç kişi var bu hizmeti veren?
Benimle birlikte bizim şu anda çekirdek kadromuz 5 kişi, 5 kişilik bir ekibiz.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bunun işte çay servisimizi yapan, temizlik ekipmanımızı düzenleyen hizmetlerimiz de var tabii ki, çalışanlarımız var.
Onlar da bir işin bir parçası.
Evet.
Evet. Bizde sunmuş olduğunuz bu kaliteli hizmetlerden ötürü Alya Estetik ve Güzellik Merkezi'ne bütün izleyicilerimizi, özellikle de bayanları davette bulunmuş olalım. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Mersi.